Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle 25 Şubat 2022 Cuma günkü 10 numarada özellikle beklediğim sayılardan bahsedeceğim. Birler basamağından yine başladığımızda 6 ya da 8'den biri gelir diye düşünüyorum. Onlar basamağından ise favori sayılarım 11 ya da 14. 20'ler basamağından ise 25 ya da 29. 30'lar basamağından ise 33 ya da 36'dan biri gelir diye düşünüyorum. 40'lar basamağından ise 46 ya da 47. 50'ler basamağından bu çekilişte uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü 2 aydır 50'ler basamağı çok az geliyor. İnşallah bu çekilişte de uzak durun dedim diye 5-6 tane sayı gelmez. 60'lar basamağından 64 ya da 67'den birini bekliyorum. Son olarak 70'ler basamağından ise 70 ya da 7 ya da 78 favori sayılarım. Instagram adresimiz 10 numara tahminler, bizi buradan takip edebilirsiniz. Hoşçakalınız.